Sen kokuyor. Peçete mi? Hayır o peçete değil. Baksana kıpkırmızı bir gül. Gerçekten böyleymiş. Ama sen yine pek süre temas ettirme. Belki rengi atar. Çok bilmiş. Bazen sana akıl erdiremiyorum biliyor musun? Hiç olmadık bir yerde ve hiç olmadık bir zamanda. Öyle bir şey yapıyorsun ki inan ne yapacağımı şaşırıyorum. Demek gibi gün seni şaşırtacak bir şey yapamazsam başım dertte. Saçmalama bu peçeteden gül bile nereden baksan beni bir on yıl şaşırtır merak etme merak etme. Nasıl merak etmem bak sözünden döndüm bile hani o peçete değildi. Sayın seyirciler bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Meydana gelen çatışmalarda on askerimiz şehit oldu. Efendim biz toplarız. Lütfen siz rahatsız olmayın. İyi misin? ailen mi kesildi? Getir buraya. Elin acıyor mu hayatım? Elimde bir şey yok da canım acıyor Bahar. Neden Yıldırım? Bu kadar vatan evladı can veriyor, geride kalanlar onların acısıyla bir ömür yanıyor ve onları çok özlüyor. Düşünsene Bahar evladını bir daha göremeyecek olmanın acısını ya da henüz yaşına girmemiş bebeklerin babalarını sadece onurlu resimlerinden başka tanıma şanslarının olmamasını. Haklısın Yıldırım ama bunlar neden oluyor? Amaç ne anlamıyorum. Amaç çok açık. Bizi bize kırdırmak. Üstelik bunun için sonsuz bir çabayla yıllardır mücadele ediyorlar. Ama bunun bir çözümü olmalı öyle değil mi? Elbette olmalı. Tabii yıllardır amaçlarına ulaşamamaları aslında bizim yüzyıllardır birbirimize kenetlenmemizin bir sonucu. E bu da bizim tek çözüm yolumuzu oluşturuyor zaten. Nasıl yani? Önce bizi sen sağdan, sen soldansın diye birbirimize kırdırmaya çalıştılar. Ama ne mutlu ki bu amaçlarına ulaşamadılar. Tabii başarısızlık beraberinde azmi de getirdi. Bu sefer de sen ezilensin, sen ezensin dediler ve bizi bize kırdırma çabalarına var güçleriyle devam ettiler. Yalnız <laughs> biliyor musun bir şeyi göz ardı ettiler. Böyle yüzeysel nedenler bizi sadece yıpratırdı. Gerçi çok geçmeden bunu da anladılar ve yeni bir koz olarak sen böyle inanırsın ben böyle diye bizi ayırmaya, kırmaya çalıştılar. her şey bu kadar değildi. Bu süreç içinde çeşit çeşit onlarca neden bulunmaya çalışıldı. Çünkü tek amaç kırdırılmaktı. Sonuç olarak bu gelişmeler üzerine onlar da gördü ki yıpransak da kırılmadık kopmadık. E bunun üzerine şimdi en son kozlarını oynuyorlar. Ve bu sefer de sen oralısın ben burada diye bir farklılıkla kırmaya çalışıyorlar bizi. Tüm çabaları bir yana unuttukları bir şey var. Neyi unuttular? Parça ve bütün ilişkisini. Hangi parçalar? Sence bu kadar çabaya rağmen neden sonucu ulaşıktıramıyorlar? Mutlaka çok güçlü bir nedeni olmalı. Kesinlikle çok güçlü. birbirimize böyle bağlandıkça vatan uğruna canlarını hiç düşünmeden kanlarını vermeye hazır evlatlar var oldukça kimse bizi bize kırdıramaz